Evet arkadaşlar, şu an yarı bodur bir kirazımızı budamasını yapacağız. Bu işe yeni başlayan, merak eden arkadaşlarımıza küçük bilgiler aktarmak istiyorum. Şimdi mesela atıyorum size bu ağaç çok karışık gelebilir. Hangi dalı keseceğim, nasıl yapacağım diye düşünürseniz size küçük ipuçlarını söyleyeyim. Bu ağaca baktığınız, hangi dalları çıkaracağınızı tespit etmek için değişik açılardan ağaca bakmanız kesinlikle tavsiye ederim. Çünkü bakış açısı budamayı çok değiştirir. Eğer yanınızda herhangi bir arkadaş varsa siz ağaçtayken alttaki arkadaşa sorarsanız iki insanın bakış açısını birleştirip daha düzgün bir budama yapabilirsiniz. Şimdi budama yapmadan önce arkadaşlar bir budama yapacağımız ağaca öncelikle gözümüzle hangi dalları keseceğimizi, hedefimizi belirleyelim. Budamada zaten önce kalın dallar çıkar. Kalın dallar çıktıktan sonra ince dallara rutuş atarız. Eğer ağacımızda kalın dal çıkması gerekiyorsa önce kalın dallardan başlarız ki geri kalan dallara da rutuş yaparak arasına güneş ve hava girmesini, meyve tutumunun daha artışını daha güzel sağlayabiliriz. Maksadımız budama yaparken ağacın arasına hava ve güneş sokabilmek, ince sürgünlere, bu tür ince sürgünlere şans verip yani güneş almasını sağlayıp meyve gözünün tutulmasını sağlayabilmemizdir. Bu yüzden önce çıkması gereken ana dalları çıkartıp sonra ince dallara rutuş atacağız arkadaşlar. Kesimimizi şöyle başlayalım. Ağacımızın gövdesinden dışarı doğru giden dalımızı bu şekilde dışarıya doğru açtırıyoruz. Sıfır kesim yapmamıza gayret edelim arkadaşlar. Çünkü takozlu kesim yaparsak, yani tırnaklı kesim yaparsak buradan kuruma yapacaktır. Kiraz ağacı hassas bir ağaç olduğu için büyük bir ihtimal kuruma yapacaktır. Yarayı da kapatamayacaktır arkadaşlar. Ağacımızın içine doğru giden, güneşi engelleyen dalları çıkaracağız. Dışarı doğru yönlendireceğiz arkadaşlar. Kontrolsüz güç güç değildir derler hani. O yüzden ağacın kendi iradesine göre budamasını, yani kendi iradesine göre büyümesini sağlamayacağız arkadaşlar. Birazcık da gücü kendimiz şey yapacağız. Maksadımız lüzumsuz dalları çıkarmak ve gerekli dalları ağacın üzerine bırakmak. Şöyle izah edelim. Fazla uzun dalları, meyve gözlerini kısaltabiliriz. Araya giren, güneşi engelleyen dalları çıkartıp Göndeririz arkadaşlar. Şimdi ağacımızın maksadımız ağacımızın ana dallarını açmak, ince dallarla da arasını doldurmak. Tabii ki bu güneşi almayacak kadar değil. Güneşi tamamen engellemeyecek. İnce komple güneş aldıracağız diye ağacın içindeki ince sürgünleri de yok edersek eğer bu sefer de meyve alamayız. Bu ince sürgünlerin hepsi ileride önümüzdeki sene meyve gözünü hazırlayacak. Bu yüzden fazla da ağacın içini sıyırmayacağız. Yani komple boşaltmayacağız. Ana dalları açacağız. İnce dallardan da meyve gözü oluşması için birkaç tane meyve, ne kadar meyve gözü istiyorsak o kadar ince dalda içinde bırakacağız tabii ki. Ağacın içine gelen dalları alsak yeterli. Fazla da sıyırmaya gerek yok zaten. Şimdi ağacımızın çevresini komple aldık. Şu an ağacımızı açtık arkadaşlar. Tepe kesimi yapacağız. Bu ağaç tabii zamanında yanlış budama olmuş. Evet arkadaşlar, şu an ağacımızın içi orantılı bir şekilde açık. Her tarafından güneş giriyor. Maksadımız dediğim gibi güneş ve havayı sokmak, rüzgarı sokmak, döllemeyi daha fazla arttırmak, meyve tutumunu daha fazla arttırmak için araya ilk şartımız ağacın araya güneş sokmak ve rüzgar sokmak. Şimdi kesilen ağaçta arkadaşlar zannetmeyin ki ben bu ağacı kesiyorum küçülüyor. Sakın öyle düşünmeyin. Ağacı kestikçe ağacımızın daha çok gençleştiririz ve bütün dalları, mesela uyuyan bir dala uç kesim yaparsak, bu şekilde uç kesim yaparsak yürü emrini veriyorsunuz. Ağacı uyandırıyorsunuz. Daha çok ana gövdeyi güçlendirip yanlardan dal çıkarmasını sağlıyorsunuz. İnce sürgünlere elimizden geldiği kadar bir yaş sürgünlerine uç makası atılmaması lazım meyve tutumu için. Çünkü eğer uç makası atarsanız daha da fazla ileriye gidecektir ağaç. Arasını daha fazla dolduracaktır. Ayrıca ince sürgünlere makas atmanın zararlarını size şöyle söyleyeyim. Bakın. Burak gel. Şimdi çevremizde yani yöremizde iklim şartları bazı yer, her yer için söylemiyorum. Bazı yerlerde soğuk geçtiği için biz bu bir yaş sürgünle Bu şekilde makas atarsak don olan yerlerde kışın buradan aşağıya doğru kuruma yapacaktır büyük bir ihtimal. Bu yüzden genç ağaçları, yani 1-2 yaşlı kiraz ağaçlarını don bölgesi olan yerlerde ilkbaharda yapmayı tercih ediyoruz. Yani don riskini yakalamaması için. Ayrıca normalde ağaç yaprak döktükten sonra sonbahar budaması yapılmasını tavsiye ederim. İlkbaharda ağaç yarasız olarak girdiği için bütün dal şeyini, vitaminini, bütün gıdasını meyve gözlerine verecek ve yarasız, stressiz bir şekilde bahara girecektir arkadaşlar. Bu kadar.